Çanakkale'nin Ezine ilçesinde doğal ortamda yetiştirilen hindiler yılbaşı öncesinde kilogramı on iki liradan satışa çıkarıldı. Emekli olduktan sonra arazi satın alan ve tarımla uğraşmaya başlayan Nazmi Şevik yaklaşık dokuz ay öncesinde hindi üretmek üzere kolları sıvadı. Bursa'daki bir çiftlikten dört yüz adet Amerikan cinsi siyah hindi yavrusu satın alan Çevik, doğal ortamda beslediği hindileri yılbaşına hazır etti. Hindileri ilk etapta toplu olarak satmayı düşünen Şevik, isteyen olursa tane olarak da satabileceğini söyledi. Nazmi Şevik'in kafes dışında arazide beslediği hindilerin ağırlığı on beş ila yirmi kilogramı buluyor.
Çiftlikten aldık. Ufak yavruyken. Nisan'ın işte birinde falan aldım. dokuz aydan beri bakıyorum. on beş yirmi kilo arasında olabilir ama o artık besi yaparak, biz de besi yaparak yetiştirmiyoruz zaten. Salıyoruz. Normal doğal oluyor yani.
Doğal besleme.
O da sanırım olmayacak orada. on on altı civarında olacak yani. Dişiler on kilo falan olabilir. Yani yıl, e, biraz da zaman, biraz daha durması gerek.